Saadet Partisi Genel Merkezi'nde Necmettin Erbakan'la e, röportajımız devam ediyor. Reklam arasından önce Ruşen, sen İran'la ilgili konuyu İsrail'den çıkarıp İran'a sokmak için bir hamle yapmıştın.
Evet, İran demiştim ama ama isterseniz onu bırakalım. Ben daha vaktimizde belli bir şey var. Ee, şimdi Türkiye'yi kaç yıldır, sekiz yıl oldu, sizin talebeleriniz yönetiyor.
Evet.
Ee, Abdullah Gül, ben hatırlıyorum, biliyoruz. Sizi çok yakın bir öğrenciniz idi.
Evladımız.
Evet, evladım. Siz onu çok erken yaşta milletvekili oldu, sonra parti yönetimine girdi, bakan oldu ve şu anda bir süredir iki bin yediden beri Cumhurbaşkanı eşiyle beraber.
Bakan oldu, evet. Cumhurbaşkanı.
E, Tayyip Erdoğan sizin il başkanınızdı. Daha önce M S P'de gençlik kollarındaydı. Daha sonra belediye başkanı oldu. Bütün bunların hepsi sizin,
Evlatlarımız.
hayır yani bütün, bütün bu süreçleri ama sizin denetiminizde yaşadılar. Yani siz önlerini açtınız.
Evet tabii. Evet.
Şimdi şu oldu, bu oldu, yollarınız bir şekilde ayrıldı ama siz demin de söylediniz ki kullanılıyorlar dediniz.
Evet.
Ama her bir taraftan da onlara karşı şefkat diye söylediniz. Onlar sizin hakkınızda ne düşünüyor olabilir?
Onlar benim hakkında aynı şeyi düşünüyorlar. Her gördükleri zaman hocam size hürmetimiz sonsuzdur diyorlar. Ve bizim faaliyetlerimiz ve fikirlerimizi her zaman takdir ediyorlar.
Ama rakipsiniz bir taraftan, özellikle Cumhurbaşkanı olmasa bile başbakana.
Evet de tabii şimdi demin söylediğim gibi o makama gelmek için böyle bir pazarlık yapmak lazım geliyor idi. O makama gelirken geldiler. Fakat bu aramızdaki sevgiye, muhabbete halel getirmez.
E, görüşüyor musunuz? Hiç tesadüf ediyor musunuz?
Evet tabii bilhassa bayramlarda, kandil günlerinde daima karşılıklı olarak birbirimizi tebrik ederiz. Aramızdaki sevgi, muhabbet devam etmektedir. Hadise şuradan ileri geliyor. Şimdi bunlar benim bakanım. İş başına geldiler. Kendilerine tavsiyede bulundum. İş başına getirildiler.
Daha doğrusu ve kendilerine dedim ki bak şöyle veya böyle iş başına getirildiniz. Büyük İsrail'i kurabilmek için Refah Partisi'ni uzaklaştırmak, bu yetmez, içinden bölmek lazımdı. Dünya Siyonizmi kendi planını uyguladı, bunları gerçekleştirdi, sizi buraya getirdi. Şimdi size bir abiniz olarak şefkatle tavsiyede bulunmak istiyorum. Bak, önce bütçeniz elli milyar liradır, hakiki geliriniz. Buna yüz milyar lira ilave etmeniz lazım. Ama vergiyle, faizle, zamla değil ha. Bizim elde öncü hükümette yaptığımız gibi bunları milli kaynaklardan getireceksiniz. Havuz sistemiyle, kaynak metotlarıyla ve ülkenin kuruluşlarını kâra geçirmek suretiyle. Borçla değil. Eğer borç yoluna saparsanız bu işin kolay yoludur. Siyonizm size kolayca borç verir. beş sene sonra borcunuz beş yüz milyar dolara çıkar. Altından kalkamazsınız.
Bunları yüzlerine mi söylüyorsunuz dolaylı bir şekilde mesela?
Televizyonda bildirdim. Televizyonda bunları bildirdim. Televizyon kayıtları vardır. Bu şekilde hareket etmeniz lazım. Sakın ha faiz yoluna sapmayın. Borç yoluna sapmayın. Çeşitli nasihatler yapması lazım. Yani nasihatları yaptım. Fakat başkalarının kontrolünde oldukları için, onlar tarafından yapılmış olan programa göre hareket ettikleri için ne oldu gördüğünüz sekiz sene esnasında.
İyi yaptıkları hiçbir şey oldu mu bu arada?
İyi yaptıkları şey, herkesin tabii yaptıkları şeyler vardır.
Takdir ettiğiniz.
Ama toplam nedir? Bütün mesele buradadır. Toplama baktığınız zaman şu gerçeği görmeniz lazım. Toplamın ne olduğunu tanımak için, ya ben bir fotoğrafa bakıyorum, bu nedir Allah aşkına? Burada bir fotoğraf var. Fotoğrafın ne olduğunu bilmeniz için oradaki o fotoğraftaki olayı, hadiseyi veya mahluku tanımanız lazım. Bu toplum, bu sekiz senelik uygulamanın adına Hayım Nahum uygulaması denir. Ne demek Hayım Nahum? Şimdi bir derece daha yeni bir etüt yapmanız lazım diploma almak için. Beş sene Cihan Harbi yapıldı. Niçin? Büyük İsrail'i kurmak için. Beş seneden sonra şimdi Büyük İsrail'i kurmak için Anadolu'yu işgal edeceğiz dediler. Edemediler. Neden? Bir sütçü imam çıktı. Bir e, Hasan Basri Çantay çıktı. Millet direndi. Topyekün bütün cephelerde muharebe etti bu millet. Milli bir savaş yaptı. Ve beş sene bunlara vatan topraklarını vermedi. Oldu on sene. Muharebeden bıktılar. Dediler ki bir barış yapalım. Nasıl bir barış yapalım? Biz Sevr'de Suriye'yi Fransızlara vermiştik. Irak'ı da İngilizlere vermiştik. Türkiye'yi de İngilizlere verelim. Emrimizin altında tutalım. Çünkü Büyük İsrail Emniyeti için Türkiye'nin mutlaka kontrol altında tutulması lazım. Böylece bir barış yapalım. Yeter artık, kafi miktarda harp ettik. Böyle bir maksatla masaya oturdular. Fakat Türk tarafı hiçbir zaman bir İngiliz vesayetini kabul etmeyiz, bağımsız devlet olacağız dedi. Biz bunu kabul edemeyiz dediler ve Lozan kesildi. Bunun üzerine İnönü ne yaptı? Mısır hahamı Hayim Nahum'u çağırdı. Dedi ki Hayim Nahum, senin dostların vardır. Alaka kurabilirsin. Şu kesilmiş olan Lozan'ı tekrar başlat. Hayim Nahum hay hay paşam başüstüne dedi. Fransa'ya, İngiltere'ye gitti. Amerikalılarla da beraber orada görüştü. Fransa Cumhurbaşkanı Clemenceau, İngiltere Başbakanı Lloyd George. Bunlara gel dedi ki bana bakın. Benim Türk delegasyon olarak geldiğime kulak asmayın. Ben size asıl Siyonizmin Mürşitler Heyeti'nin kararını tebliğe geldim.
Kim diyor bunu?
Hayim Nahum.
Ha.
Bu Fransızlara, İngilizlere ve Amerikalılara. Önce size şunu bildireyim ki size ben Lozan'ı kestiğiniz için bayılıyorum. Çünkü neden kestiğinizi biliyorum. Size hayranım. İki sebepten kestiniz. Diyorsunuz ki biz Büyük Cihan Harbi'ni niçin yaptık? İsrail'i kurmak için. Harbin galibi miyiz? Galibiyiz. Niye İsrail'i önce küçük kurup sonradan büyütecekmişiz? Madem harbin galibiyiz, öyleyse baştan büyük kuracağız. Yani Sevr'i uygulayacağız. Lozan'ı kabul etmeyiz. Büyük İsrail'in birdenbire kuruluşuna ben bayılırım tabii bir haham olarak. Hayranım. İkincisi diyorsunuz ki Büyük İsrail Emniyeti için Türkiye olmayacak. Bağımsız bir Türkiye kabul etmeyiz. Buna da hayranım. Ama biz bunlar bizim mürşitler, Illuminate, mürşitler meclisimizde görüştük. Ben size onların kararını tebliğe geldim asıl. Biz stratejimizi değiştirdik. Bin seneden beri on dokuz Haçlı Seferi yaptık. Büyük İsrail'i kuramadık. Harple bu Türkleri yenemiyoruz.
Hocam isterseniz burada mesajı aldık diyelim. Çünkü gerçekten zamanımız şey oluyor. Biraz daha e, son, önümüzde bir seçim var. Siz partiyi tekrar genel başkanlığını üstlendiniz. Bir takım görüşmeler yapıyorsunuz. Abdüllatif Şener'le görüştünüz, başkalarıyla da görüştüğünüz söyleniyor. Saadet Partisi başka partilerle, işte partide şu anda yer almayan ama dışarıda kalmış başka bir takım kişilerle, çevrelerle birlikte mi seçime girecek yoksa kendi başınıza mı girmeyi düşünüyorsunuz?
Saadet Partisi elbette programda kendi başına seçime girmek kararındadır. Yani programındadır. Önümüzde altı aylık vakit var. Biz Türkiye'nin aslıyız, özüyüz. Bu seçime bir takım partiler giriyor gibi gözüküyorsa da aslında bu seçimde hadise şudur. Bir Halk Partisi bu milletten yüzde yirmi yirmi beşten fazla oy alamaz. Çünkü mazide yapmış olduklarından dolayı bir nevi mühürlüdür. Bunu bizzat Baykal söylemiştir. Demiştir ki siz benim işimi kolay mı zannediyorsunuz yahu? Karadeniz'de seksen yaşında birine abdest aldıktan sonra su döken çocuğa sordu. Hangi partiden? Halk Partisi'nden deyince o öyleyse abdestim sayılmaz. Yeniden almam lazım geri dedi. Ben böyle bir partiyi iktidara getirmek için siz ne zannediyorsunuz dedi.
Şimdi yüzde yirmi beş oraya verdik. M H P'nin belli bir oyu var.
Şimdi bu belli bir oyu var. Bunun karşısında A K P ve Saadet Partisi. Saadet Partisi milletin aslıdır ve bütün bunların anasıdır. Biz çünkü bütün tarihi temsil ediyoruz. Bunların hepsi bizden çıkmadır. Şimdi Saadet Partisi ile bu seçimde A K P yarışacak. Bu yarış esnasında halkımız aldatılıyor. Diktatör, demokratur dediği anlattım demin size. Siyonizm şu propaganda yapıyor. Bana bakın, eğer A K P'ye oy vermezseniz Halk Partisi gelir.
Peki Has Parti var bir de.
Efendim?
Has Parti var. Halkın Sesi Partisi.
Evet.
Numan Kurtulmuş'un lideri olduğu.
Evet, ne olmuş?
O rakibiniz değil mi?
Hiç alakamız bile yok. Üzerinde bile durmayız.
Üzerinde
Şimdi burada A K P ve Saadet Partisi. A K P'ye deniyor ki efendim eğer A K P gelmezse Halk Partisi gelir. Onun için oyunuzu A K P'ye verin. Ve bu söylemiş olduğumuz oyunlar oynanıyor. Yani bütün basını Siyonizm satın almıştır.
bizi de aldı.
Bütün bankaları. Sizleri şahsen tenzih ederim.
Bütün bankaları satın almıştır. Milli müesseseleri satın almıştır. Bundan başka toleransı arttırmıştır. Yani eskiden kızıyordu, bize çatma diyordu. Şimdi çat diyor.
Taktik değiştirdi yani bir yandan.
Taktik değiştirdi. Halk oyunu buna versin diye.
Yani danışıklı dövüş diyorsunuz öyle mi?
Bundan danışıklı dövüş plan mucibinde yapılan şeyler.
Peki e, vaktimiz de bitti.
Toparlayalım. Toparlayalım.
E, şunu e, tekrar, yani bu Tayyip Erdoğan ve diğer bakanlar sizin öğrenciniz olmuş ya da Cumhurbaşkanı Ahmet Davutoğlu, e, diyorsunuz ki onlar kullanılıyor. Peki ama kullanıldıklarını bilmiyorlar.
Bilmiyorlar tabii. Bilmiyor. Bunlar bile bile memlekete kötülük yapmazlar. Bunlar temiz çocuklardır. Fakat bilmeden kullanılıyorlar. Çünkü rejisör çok ustadır. Bunlar bilmeden bunu yapıyorlar. Önce bir defa size şunu söyleyeyim. Efendim ben başbakan olmak istiyorum diyebilirsiniz. İsteğin bir hududu yoktur. Fakat başbakan olabilmek için tarihin en büyük devletinin mirasçısı olan Türkiye'yi yönetebilmek için yedi tane Allah vergisi lazım. Bu kes bile olmaz. Vehbidir. Allah verirse olur. Nedir bunlar biliyor musunuz? Önce bilgi birikiminiz olacak. Milleti, tarihini, dinini, inancını bileceksiniz. Biz vaktiyle bir mektupla Almanları Fransızlardan koruduk. Mannheim'de her sene merasim yapılıyor. Ne merasim biliyor musunuz? Bize de başbakan almış yazı var. Mannheim'dekiler üzüm ekiyorlar. Tam olduğu zaman Fransızlar gelip yiyor. Mannheim'de aç kalıyor. Bir sene, üç sene, beş sene bundan kurtulmak için çare ne olacak? Dünyanın efendisi kim? Osmanlı Padişahı. Ona müracaat, bizi kurtar diyorlar. Ne istiyorsunuz diyor, asker gönder. Şimdi bizdeki mektupta padişah onlara cevap vermiş. Başbakanlık arşivinden aldık. Diyor ki bu istediği basit iş için Osmanlı askeri göndermeme lüzum yok. Size birkaç çuval Osmanlı askeri elbisesi göndereyim. Sizin adamlarınıza giydirin, kafidir. Giydiriyorlar. Fransızlar gelip bakıyor. Aa, buraya Osmanlı gelmiş. Osmanlı harp edilmez. Ren Nehri'nden batısına doğru yirmi mil mesafeye kadar kaçıyorlar.
Hocam sizde tarihte anekdot çok ama <laughs> bizim de
Bitmez.
Bu, bu, bu Osmanlı, bu bizim tarihimiz, bizim şerefli tarihimiz.
hayır,
Biz böyle bir millet iken şimdi gidip de efendim on beş sene müzakere yapalım, bizi boynumuzdaki zincirden Avrupa'nın kapısına bağlayın demek bilgisizliktir, şuursuzluktur.
Bilgi ister bir, tecrübe ister iki. İş yapma tecrübeleri yok. Nereden yok? Hangi iş yaptılar? Kıbrıs ne hale geldi? Demokratlaşma hareket dediler. Kürt meselesi dediler. Hiçbir tane hallettikleri bir iş var mı? Tecrübe başka şeydir. Üçüncüsü hidayet. Hayır nerededir, şer nerede bilinmesi lazım. Biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz diyor. Avrupa Birliği'nden hayır gelmez. Avrupa Birliği Hristiyan meydanı, medeniyetidir. Hiç mübarek İslam medeniyeti bırakılır da Hristiyan medeniyete gidilir mi? Biz onları biliriz. Onlar akarsu bilmezler. Yüzünü yıkasını bilmezler. Tuvalete girdiği gibi çıkarlar. Ne ailesi kalmış, ne ekonomisi kalmış. O çökmüş, mahvolmuş. Bunun peşinden koşup duruyor. Bu nedir bu? Hidayetsizlik. Feraset hangi yol hayra çıkar? Bunu bilmeye ferasetlerine bu da Allah vergisidir. Dirayet, bunları yapabilme kabiliyeti, bu da Allah vergisidir. Şuur Allah vergisidir ve vizyon Allah vergisidir. Bunlar bakımından büyük noksanlıkları var. Efendim biz de elli dördüncü hükümette bakandık. Sizin o tatbikatlarınızda biz de vazife almıştık. elli dördüncü hükümetin efsane hizmetlerinde bizim de payımız var demeye kalkmayın ha. Çünkü siz bakandınız, bakardınız ama görmezdiniz. Ben sizi bilirim. Şimdi dolayısıyla bu iş zorlamayla olmaz. Bu böyle gitmez. Bu böyle gitmez. Neden? Bir tek rakam söyleyeyim. seksen senede bu milletin gelmiş olan seksen kadar hükümeti seksen milyar dolar dış borç yapmıştı. Bunlar sekiz senede beş yüz seksen milyara çıkarttılar. Ben keramet göstermişim. Eğer borç yolundan saparsanız beş senede beş yüz milyon dolara çıkarsınız, altından kalkamazsınız demiştim işe başlarken. O yola saptılar, altından kalkamayacaklar hale geldiler. Şimdi bütçenin yarısı faize gidiyor. Bu sebepten dolayıdır ki bunun yürümesi mümkün değildir.
Efendim bir yerde nokta koymamız gerekiyor. Eğer uygun görürseniz burada toparlayalım, noktalayalım.
Evet, noktalayalım. Noktalarken söyleyeceğimiz söz şudur. A K P, ben de maneviyata hizmet ediyorum diye millete görünerek Siyonizmin planıyla oy alma gayreti içerisinde, fakat milletimiz bilhassa bu altı aylık çalışmalarımıza görecektir ki A K P içi saman dolu bir kuştur.
Saadet Partisi ise bu kuşun canlısıdır.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Ee, Milli Görüş dersi oldu bizim için de bu bir saate yakın.
Hayırlı olsun inşallah.
<laughs> Çok sağ olun. Evet.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Saadet Partisi'ndeydik, genel merkezdeydik. Profesör Doktor Necmettin Erbakan e, genel başkanlığa gelmesinin üzerinden yaklaşık bir buçuk iki ay geçmişti. Ve bizimle e, hem yakın geçmişi hem e, günümüz siyasi tablosunu ve Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetini değerlendirdi. E, yarın sabah Ruşen Çakır yazı işlerinde, akşam da ben her şeyde karşınızda olacağız. Hoşçakalın.